Zignec TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Allods Online'da konumuz Tropik Ada. Biliyorsunuz ki Allods Online'da, yani daha doğrusu eskiden beri oynayan arkadaşlar biliyorlardır ki düzenli olarak her yaz Allods Online'da Tropik Ada tekrar aktif olur. 1 Haziran'la 1 Eylül arasında işte 2 ay mı 3 ay mı ne durur ve buradan işte etkinliklerden kıyafetler, binekler, işte esanslar, esans demeyeyim de potlar falan vesaire gibi itemler kazanabiliyorsunuz. Bunları kullanabiliyorsunuz ve yani eğlenceli bir ortam oluşmuş oluyor. Tropik Ada genelde çok sorulur arkadaşlar. Yani Tropik Ada kostümleri falan vardır bineklerin. Onları da buradan kazanabiliyorsunuz. Hani genelde tercih edilen, oyunda sevilen bir etkinliktir. Sevilen bir platformdur, bir yerdir. Bunda da dedim ki hani biraz birkaç arkadaşlar da yorumlarda yazmışlar. Dedim ben de hani ufaktan da olsa bir değineyim. Hani etkinlikleri göstermeyeceğim. Sadece böyle bir tur atıp neyin ne olduğunu göstereceğim. Hani bilmeyen arkadaşlara bir rehber olsun. Bilmeyen de yoksa video orada kenarda dursun. Belki ilerleyen zamanlarda birinin ihtiyacı olur. Bakmak zorunda kalır veya bakar. Şimdi arkadaşlar Tropik Ada ilk geldiğimiz zaman şu alanı geçtikten sonra otomatikman kıyafetleriniz şu şekilde değişir. Hani kadın erkek değişir. Ardından burada belli başlı günlük görevler mevcuttur. Şöyle bineğimize binelim. Burada çifte yarış diye bir görev var. Bu görevi aldığınız zaman şöyle itemlerinizi topluyorsunuz. Bunlar sizin ödüller alabilmeniz için kullanılan itemlerden. Ayrıca da daha önce soran arkadaşlar vardı. Bu oyundaki kazandığımız işte sikkeler ne işe yarıyordu? Sikkeleri burada mesela kostüm alırken kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu sikkelerle bunları alıyorsunuz. Bunlarla kostüm alıyorsunuz. Onları da göstereceğim birazdan. Bu yarışa girdiğiniz zaman buradan şuradan başlayan ve adayı şu şekilde turlayıp şu suyun içinden geçip tekrar burada biten bir yarış var arkadaşlar. Ayrıca diğer bir görev ise şurada var. Bu göreve hemen bakalım. Bu görevde de Kuletanı uçurun diye bir görev var. Muhtemelen bir tane yaratık gibi bir şey var. Ya gideceksin onu uçuracaksın, besleyeceksin, yemleyeceksin, bir şey yapacaksın. Onu bir kanatlandıracaksın, gideceksin arkadaşlar burada. Şurada bir tane bir çok değişik bir görev var. Yengeç yiyeceğiyle şu yengeçleri arkadaşlar bahis koyuyorsunuz. Yani şu yengeçleri besliyorsunuz. Beslediğiniz yengeçler işte hani belli bir hızlarda gidiyor, yavaşlıyor ve artıyor. Genelde öğlen saatlerinde ya da akşam saatlerinde burada illaki birkaç kişi olur. Ya da bu Tropik Ada ilk geldiği zamanlarda burası çok kalabalık olur. Herkes birbirinin yengecini patlatır bilmem ne falan. Hani bildiğiniz yengeçleri yarıştırıyorsunuz at yarışı gibi. Çok eğlenceli oluyor. Hani tavsiye ederim buralarda vakit geçirmenizi.
Ondan sonra şurada şuna en son geleceğim. Bu aynı zamanda NPC olduğu için ona en son değineceğim. Şimdi buralarda arkadaşlar zaten size ilk buraya geldiğinizde oyun verdiği görevlerle burada ne yapmanız gerektiğini size anlatıyor aslında ama yine de ben değineyim. Şimdi barmenler var arkadaşlar burada. Barmenlerden belli kokteylleri falan satın alıp bu kokteylleri içerek görev yapıyorsunuz. İşte sarhoş oluyorsunuz. İşte sizi buna gönderiyor, bundan buna gönderiyor, ondan ona gönderiyor gibi burada gezdiriyor sizi. Böyle güzel bir görev var. Aynı şekilde şurada hani bir maraton görevi mevcut. Bir de şurada bir dansla ilgili bir şey var. Bir de onun görevi mevcut. Bakayım onu da buradan alıyorsun diye biliyorum. Bu şekilde arkadaşlar işte postacısı vesairesi olan aslında ufak küçük bir ada. Yani tropik ada. Keyifli, hani böyle oyundan sıkıldınız diyelim, hani vakit geçirmek için burayı tercih edebilirsiniz. Veya farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela kim arkadaşlar vardır ki bende de vardır o kostüm takıntısı. İlla ki bu kostüm bende olsun diye diritirler. Mesela bende de öyle. Şu anda mesela bende kaç tane varmış? Oyundaki toplam 1826 kostümden 630 tanesi bende mevcutmuş arkadaşlar. Bu 630 tane kostümü hani hepsini tamamlayabilir miyim bilmiyorum ama elimden geldiğince hani böyle bir ekstra bir uğraşım yok ama olanları da almaya çalışıyorum, imkanım olanları. Şimdi bu arkadaş buradaki tüccarımız. Aynı zamanda da bize inci avcısı diye bir görev veriyor. Bu görevde ama bir partiniz olması lazım. Suyun altında taş kaldırıyorsunuz. Tek başınıza kaldıramazsınız. En azından bir ya da iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Bir grubunuzun olması gerekiyor. Şimdi buraya geldiniz. Hatıralık satın al diyor. Mesela burada işte yengeç yiyeceği falan alıp buradan gidip şuradaki yengeçleri besleyebilirsiniz. Aynı zamanda görevlerden de toplayabilirsiniz. Olağanüstü eşyalar satın al. Ne varmış? Olağanüstü eşyalar dediği şeyler arkadaşlar biliyorsunuz ki işte şöyle kostümler. Hani alt tuşuna basarak mouse'un sol kliğine tıkladığınız zaman böyle gösterir, yani karakterin neye büründüğünü, neye giydiğini, ne yaptığını gösterir. Ve bu şekilde bunlara bakabilirsiniz ne olduklarına. Buradan itemlerinizi alabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar işte bir tane güneşli aygır eğeri var. Uçan kurt tasması ve siklon tüyü var. Bunları buradan binekleri alabilirsiniz. Eğer bu binekleriniz mevcutsa bunların renklerini, hani bunları aldığınızda renk olarak size gelecektir. Bilginiz olsun. Yıl dönümü sikkeleri, yani bu sikkeleri takaslayabilirsiniz burada.
Bu şekilde işte bir platinum sikkeni 100 deniz kabuğu. Burada da bakayım ne istiyordum mesela. Bakalım hemen. Mesela bir siklon tüyü de 1000 kabuk istiyor. Yani 10 tane platin sikkeye bir tane siklon tüyü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında bakayım bu neymiş? Hatıralık nesne deniz kabuklarıyla takas et diyor. Biz de muhtemelen takas edebilecek bir şey olmadığı için takas etmedi. Bu şekilde arkadaşlar Tropik Ada'da hani gelip burada görevleri yapıp hani bineğiniz yoksa da binek alabilirsiniz. Hani işte oyun bize şunu vermiyor, oyun bize bunu vermiyor, genelde para harcattırıyor vesaire vesaire gibi şeyleri bir kenara bırakıp oyunun içindekileri öğrenip bir yerlere gelmeye çalışırsanız sizin açınızdan daha iyi olur ve en azından geri kalmazsınız. Şu bir gerçek. Şimdi ona da değinelim. Şu bir gerçek. Evet, oyunda çok güçlü adamlar var. Ve siz ne yaparsanız yapın sizi egale edebiliyorlar. Doğru. Bunda herkes hemfikir zaten. Ya işte para basıyorlar ya da grupları çok sağlam ya da şöyle ya da böyle ya da böyle gibi gibi seçenekler var. Şimdi arkadaşlar olay şu. Paradan ziyade bu adamların bir grubu var. Tamam mı? Bir grup var. Şimdi oyunda ben size şöyle bir detayı söyleyeyim. Oyunda şöyle bir olay var. Herkes bir gruba, bir klana giriyor. Ya affedersiniz ama klanlarda bir sidik yarıştırma var. Hemen tak bozuluyor, o oraya geçiyor. İşte onun arkadaşı varmış, onunla birlikte oraya geçiyor. Yani hiç şurada bir Türk klanı şu oyunda yıllardan beri, yani 10 yıldır ben oynuyorum, 10 yıldır bu oyunun içerisindeyim. 10 yıldır şu oyunda bir tane Türk klanı adam gibi bir yere gelemedi arkadaşlar. Hep bu kıskançlık, çirkeflik, birbirini çekememezlikten dolayı hep böyle. Geçenlerde bakıyorum işte o klandaydılar, tak bir tarafa geçiyor. Orada oradaydı, buraya geçti. Bu buradaydı, buraya geçti gibi gibi saçma sapan olaylar var. Bizim ekibimizi de klanlara çağırıyorlar. Sağ olsunlar, çevremiz, arkadaşlarımız var. Hani videodan izleyen kişiler var. Biz klanı bırakmayacağız. Hani ben bu klanı işte böyle bir isimle açmak zorunda kaldım. Hani ben tutacağını düşünmedim. Hani öylesine açtım. Şu an 61 kişilik bir ekip var. Ha, hepsinde oynuyor muyuz? Oynamıyoruz ama tabii ki bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gelmek isteyen herkese de kapımız açık. Önceliğimiz Türk ama yabancı arkadaşlar da gelirlerse zaten kabulümüz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Klansız gördüğümüz herkese klan daveti atıyoruz zaten. Bizde öyle bir silik yarıştırma gibi bir problem yok. Ama böyle bir problemin içine giren adamların gözünün yaşına bakmadan arkadaşlar şutluyoruz, atıyoruz. Bilginiz olsun. Onun dışında genel bir eleştiri videosu zaten yakın zamanda çekeceğim. Oyunla ilgili artılar ve eksiler şeklinde bir video çekmeyi düşünüyorum.
İlerleyen zamanlarda farklı video fikirlerim var. Onlar da sürpriz olsunlar. Geldiğinde görürsünüz arkadaşlar. Videoları beğenip, paylaşıp, bildirimleri açıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim arkadaşlar. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Bu videoyu burada noktalandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.